Merhabalar. Şimdi sizlere beğenerek giydiğim, sizlerin de kolayca örebileceği bir salaş bir kazak anlatacağım. İpim Rock'n'Roll, şiş numaram 5, 5,5. Siz elinizin sıkılığına, bolluğuna göre isterseniz 4,5 da kullanabilirsiniz. Şimdi bu bitmiş hali. Şöyle. Şimdi ben bunun ön kısmını 100 ilmek, arka kısmını da 100 ilmekle başladım. Düz bir şekilde ördüm. Hiçbir arttırma, eksiltme, kesme yok. Dümdüz. Sadece yakaya geldiğinizde yaka derinliğinizi ne kadar istiyorsanız onu kendiniz ayarlarsanız daha iyi olur. Yaka kısmına geldiğimde 50 bu taraf, 50 de bu tarafa ikiye böldüm. Ve bu taraftan 4 düz ördüm, kestim. 3 sıra ördüm, gittim geldim. Tekrar 4 tane düz. Şu V yakanın düzlüğünü verebilmek için 4 tane başta örüyorum. Daha sonra kesiyorum. Daha sonra 3 sıra örüyorum. 3 sıra sonra tekrar kesiyorum. Yani 3 sırada bir eksiltme yapıyorum. Onun dışında kol kısmına gelince hiçbir şekilde yine burada da dikme yok. Kol kısmında da 32 ilmek buradan, 32 ilmek de arkadan çıkartıyorum şişime. Şuradaki, şu yeşilde göstereyim. Şuradaki şu şekilde şuradaki ilmeklerden tek tek 32 bir taraftan, 32 de diğer taraftan şişime çıkartıyorum ve daha sonra istediğim uzunlukta kol boyuma göre bu şekilde örüyorum ve kesip bitiriyorum. En son kol altı ve kenardan dikip bitiriyorum. Bu kadar basit. Sadece ben buna şöyle bir yırtık modeli koydum. İpin de kendisinden kaynaklı bir parlaklığı var zaten. Çok da tutulan bir ip. Bunun dışındaki <clears throat> eğer elinizde yoksa farklı iplerle de yapabilirsiniz. Mesela şuradaki pembe olan bu bir kiloluk ip. Herhangi bir markanın değil. Onun da mesela ipin kalınlığına göre 5,5'la yaptım. Sadece onda tek farkı öne 100 ilmek, arkaya 90 ilmek koydum.
Onun dışında başka bir şey yok. Önü bu şekilde. Arkası da bu şekilde. Arkada da herhangi bir oyuntu falan vermedim. Ha, burada tek fark, yani benim yaptığım şuradaki omuz kısmını, yani şu omuz kısmını dikmedim. Dikmek yerine şuradan göstereyim. Şöyle, bunu herhangi bir ip yardımıyla da yapabilirsiniz. Böyle bir aparatınız varsa da yapabilirsiniz. Ya da bir şişte de bırakabilirsiniz. Şu şekilde tam omuz hizasına geldiğimde, yakayı kestiğimde şöyle 29 bıraktım ben burada. Omuzuma göre aslında yaptım. 29 ilmeği bu şekilde bir aparatla bıraktım. En son arkayı ördükten sonra omuz kısmını birleştirmek için her iki taraftan iki şişe takıp üçüncü şiş yardımıyla kesim işlemini yaptım. Çünkü böyle çok daha muntazam çıkıyor. Size sadece şu bilmeyenler için düz örgü zaten, hiçbir farklılığı yok. Sadece şu yırtık modelini göstereceğim. Onu da ayrı bir videoda çalışıp göstereceğim. Şu pembeyi de göstereyim. Rahatlıkla giyebileceğiniz bir kazak, bol salaş bir kazak. Buradaki oyuntuyu da istediğiniz gibi kendi istediğiniz şekilde kesip şekil verebilirsiniz. Daha derin ya da daha şey. Mesela bu da pembe. Şu şekilde. Bu biraz daha derin. V'si. Bunun da mesela kolu bu. Buna da aynı işlemi yaptım. 32 buradan çıkarttım. 32 ilmek arkasından çıkarttım ve sadece ördüm. Kol boyuma göre ölçtüm. Daha sonra diktim. Sadece şu var. Ben bunda şunu yaptım. İsterseniz diğerinde de yapabilirsiniz. Onda yapmadım. Bunda yaptım. Dirseğe gelene kadar, kol dirseğine gelene kadar ördüm ve daha sonra ördükten sonra burada biraz zaten şuradaki volanı, ya bolluğu verebilmek için 4 sırada bir iki baştan arttırdım. Biraz daha burada genişlemesini istedim. Bunda sadece bunu yaptım. Onun dışında başka bir şey yok. Bunun da zaten o kolu şuradan da göstereyim size. Daha anlaşılır olsun. İşte bunun mesela bunu dümdüz ördüm. Şöyle. Şimdi buradan tam şuradan şu şekilde. Buradan 32, yine buradan 32 tane ilmek çıkartacağım. Dümdüz istediğim kol uzunluğuna kadar öreceğim. Daha sonra kesip dikeceğim. Bu da aynı. Bunun önü 100, arka kısmı 90 ilmek. Bu biraz daha büyük ve uzun oldu. Diğer ip daha ince olduğu için. Umarım anlaşılır olmuştur. Eğer anlamadığınız bir yer var ise ya da merak ettiğiniz bir yer var ise sorabilirsiniz. Dediğim gibi bu yırtık işleminin nasıl yapıldığını diğer videoda ayrıntılı bir şekilde anlatacağım.
Eğer burada anlaşılmayan bir şey varsa yorumlara yazarsanız tekrar anlatırım ya da yardımcı olurum. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdiden kolay gelsin. Örüp güzel günlerde giymeniz dileğiyle arkadaşlar.